Şimdi gündemine bir virgül koyalım. Ee, şu anda yine gündemde olan ve ciddi şekilde soru işaretleri barındıran bu salgınlar, hastalıklar, grip mi? Covid'in yeni bir varyantı mı var? E, ciddi şekilde çevremizde e, hastalıklar var. E, çok sayıda insan e, hasta oluyor ve bir türlü geçmek bilmiyor. Bizim ekip arkadaşlarımız içinde de var, çevremizde var, ailemizde var. E, ve e, acillerde de dolup e, taşma haberleri yine geliyor. Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı Profesör Doktor Meral Sönmezoğlu'na soracağız durum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi neler oluyor? Bu pandemi e, travması daha üzerimizde e, ve çok ciddi sayıda e, çok da yakınımıza kadar mutlaka herkeste bu haberler, herkesin çevresinde bu şekilde hastalıklar var. E, influenza, grip mi, Covid'in bir varyantı mı, ikisi karışık mı? Nereye doğru gidiyor? Epey soracağımız soru var size.
Evet, e, iki bin yirmi yılında başlayan ve iki bin yirmi üçe kadar hızını kesmeyen Covid on dokuz salgınının etkileri yeni yeni kaybolmaya başlarken iki bin yirmi üç, yani geçen senenin Kasım ayından itibaren, e, sadece ülkemizde değil, Avrupa'nın çoğu ülkesinde, Kuzey Amerika ülkelerinde bir salgından daha bahsedilmeye başlandı.
Evet.
Bir solunum yolu enfeksiyonu ama Covid on dokuz gibi tek bir virüs değil de birçok virüsün bazen bir arada ama çoğunlukla peş peşe, e, görülmesiyle bir ağır solunum yolu enfeksiyonları salgını ortaya çıktı. Ve hatta buna Amerika'da, e, triple demic demeye başladılar. Yani üçlü, e, virüs, e, salgını anlamına geliyor. E, ve bu virüslere bakıldığında, e, iki bin yirmi Covid salgını sırasında yirmi birde ve yirmi ikide görülmeyen, bizim her kış görmeye alışık olduğumuz ama gör-, görülmeyen influenza ya da halk arasındaki ismiyle grip salgınları yeniden ortaya çıktı. Çünkü üç yıldır insanlar evlerinde kapalı kaldılar, dışarı çıkınca maske taktılar ve influenza görülmedi. Ve insanların bu virüslere karşı bağışıklığı belirgin olarak düştüğü için yeniden insanlar bir araya gelmeye başladıklarında, maske kullanmayı bıraktıklarında ve bağışıklık sistemi unuttuğu için bu virüsler hızla, kolayca salgın yapmaya başladı.
Hı hı. Evet, bağışıklık sistem, sistemlerimiz bu virüsleri unuttu. Güzel bir başlık oldu bu. Maskeli günlere dönülür mü? Onu da soracağız ama hocam şimdi tam olarak durum nedir? Bu e, influenza ya da Covid'in devamı gibi gözüken e, hastalığın, e, virüsün e, semptomları nasıl anlaşılıyor? Neden bu kadar uzun sürüyor? Sanki daha öncekinden daha farklı olarak. Hayati tehlike var mı? E, bu sorularla devam edelim.
Şimdi şu gerçekle başlayalım. Ee, İstanbul'un hastanelerini biliyorum ama Ankara'dan da benzer haberler geliyor. Hastane acillerinde enfeksiyon, göğüs hastalıkları, kulak burun boğaz, e, polikliniklerinde çok yoğun bir hasta e, birikimi var. Acil serviste kuyruklar oluşmaya başladı. Hastane yatışları çok arttı. Hatta yoğun bakımlar da bu grip ve benzeri hastalıkların e, akciğer enfeksiyonları, komplikasyonlarıyla dolmaya başladı. Dolayısıyla çok ciddi bir e, vaka e, birikimi var. Bir salgın boyutunda. E, bu büyük bir e, hasta birikimi ve salgın olarak baktığımızda tabii incelemeye başladık bunlar nedir diye. Ve Covid hala devam ediyor ama eski şiddetinde değil, bir soğuk algınlığı gibi.
Evet.
Yine bu virüslerin arasındaki yerini koruyor.
Hı hı.
yüzde yirmi kadar hep Covid var ama J N bir denilen Omikron'un bir sub e, alt e, grubu, yeni bir varyant, J N bir e, varyantı. E, aşılı olan ve geçirmiş olanların da buna karşı bağışıklığı zayıf olduğu için herkes geçirmeye başladı. Hatta e, çok sık duyacağız bunu. Hiç geçirmemiş, evinde hep e, kapalı kalmış, ben üç sene hiç yakalanmadım diyen herkes şu dönem Covid geçiriyor.
Ben mesela. Evet.
Bu ara herkes geçirdi ve unuttuğumuz o influenza, grip A, özellikle influenza A yeniden ortaya çıktı. Biz o vakaları yeniden görmeye başladık. Ve bir de yine e, bu salgın döneminde kaybolan e, solunum sinsitiyal virüsü, kısaca R S V dediğimiz bir virüs vardı. O her zaman bir salgın yapar Kasım ayında. Aralık'ta o biterken influenza başlardı. Şimdi bu üç virüs birbirine karışmaya başladı. Bir arada gördüğümüz koenfeksiyon dediğimiz vakalarla peş peşe gördüğümüz vakalar olmaya başladı. O nedenle insanlar en çok şunu söylüyorlar. Burnum akıyor, öksürüyorum, kırıklıklar oluşuyor. Sonra geçerken yeniden başlıyor. Öksürük yine başlıyor, boğaz ağrısı geçerken yeniden başlıyor. Uzun, bitmeyen bir enfeksiyon var. Aslında bu peş peşe gördüğümüz virüsler, bazen araya bakteri de giriyor ve bu o kadar çok vakada görülüyor ki sonuçta unuttuğumuz virüsler ve azalmış bağışıklığın sonunda biz salgınla tekrar görmeye başlıyoruz bu virüsleri.
Hocam adeta bir e, combo efekti, bir virüs e, kokteyli şeklinde e, iki bin yirmi dörde başlamış olduk. Bir hem belirtilerini bir daha hem altını çizelim hem de e, ne zaman, yani sona erecek mi, e, ne gibi önlemler almamız gerekir özellikle çocuklarımız için de ve kendimiz için mutlaka, yaşı daha büyük olanlar için de.
Evet, bu sorunuz çok önemli çünkü e, her yaş grubu yakalanıyor ama daha ağır seyreden, e, hastaneye yatması gereken, hatta ölümlere yol açan bir grup var. beş yaşın altındaki çocuklar, altmış beş yaşın üstündekiler. altmış beş yaşın üstündekileri daha ağır geçiyor ama özellikle yetmiş yaşın üstündekileri biz riskli gruplar olarak tanımlıyoruz. Bu gruplara daha bir özen gösteriyoruz. Mutlaka hastaneye gitmesini öneriyoruz. Hastanede de mutlaka ne geçirdiğine bakıyoruz ki özel bir tedavisi var mıdır diye.
Evet.
Şimdi e, sorunuz aslında hani bunları ayırt edebilir miyiz? Nasıl yaklaşacağız? E, hiçbir e, şekilde klinik e, bakışla ve muayeneyle bu R S V, bu e, influenza, bu kesinlikle COVID diye ayırt edemiyoruz çünkü çok benzer belirtileri var. Hepsinde ateş, kırıklık, vücut ağrıları, sırt ağrıları, boğaz ağrısı ve öksürük.
Öksürük epey değil mi?
Öksürük çok uzun bir süre kuru ama daha sonra balgamlı hale dönebiliyor. Ve eski alıştığımız enfeksiyonlardan farklı olarak daha uzun süren bir kuru öksürük oluyor. Hastalar göğüs ağrısı, kaburga ağrıları, sırt ağrılarından yakınmaya başlıyorlar. Çok uzun süren bir öksürük oluyor. E, benziyor gerçekten birbirine ama e, yaklaşımlar farklı mıdır? Tanı koyarak, ayırt ederek farklı mı yaklaşacağız? Şöyle farkları var. Covid'in yaşlılarda kullandığımız molnupiravir denilen bir ilacı var. Onu kullanıyoruz eğer tanı koyarsak.
Evet.
İnfluenza'nın çok etkin bir ilacı var. Yine ağır vakalarda ayırt edersek o ilacı kullanıyoruz. R S V çocuklarda, özellikle de bir yaşın altındaki çocuklarda zatürre, hatta ölümlere yol açabiliyor. Eğer bir yaşın altında geçirirse bir çocuk R S V'yi astım olarak daha sonra devam edecektir. Çocukluk astımlarının temelinde R S V virüsü yatıyor. O yüzden ona da o tanıyı koymaya çalışıyoruz. Ona göre bir tedavi düzenliyoruz. Eğer bir çocuk ağır geçiriyorsa, yaşlı ağır geçiriyorsa hastaneye başvurması, hangi enfeksiyonu geçirdiğinin ayırt edilmesi, uygun tedavi görmesi çok önemli. Çünkü hem kısa sürede iyileşmesini sağlayacak hem de başkalarına bulaştırmasını da azaltacaktır.
Hocam bir de son bölümde e, önlemleri bir tekrar altını çizelim. Yani maske dönemleri e, çok uzun sürmüştü. E, kullanmak gerekiyor mu? Onun dışındaki tüm o hijyen hatırlatmalarıyla beraber tamamlayabiliriz.
Evet, şimdi e, kalabalık alanlarda, şimdi kış oldu, kapalı alanları ve bahardaki gibi dışarıda değiliz, daha kapalı alanlardayız.
Evet tabii.
Otobüs, asansör, e, daha e, kalabalık yerlerde bir araya bulunacaksak maske takmakta çok fayda var. Çünkü hafif belirtilerle seyreden kişiler e, bir birkaç metre alandaki herkese enfeksiyonu bulaştırabilir.
E, maske kullanma gerçekten çok bıktırdı. Eğer yakın mesafede kapalı alanda bulunacaksa ben kesinlikle maske kullanılmasını öneriyorum. Bizim hastanelerimizde yeniden uygulamaya döndük. E, açık havada bir metreden daha uzun e, arada olu-, mesafe bulunacaksa maske kullanmanın çok anlamı yoktur. El yıkamak çok önemli. Çünkü dokunduğumuz yerlerden de alıyoruz bu virüsü.
Evet. Hı hı.
E, asansörün düğmesine basarken, kapı kollarını açarken e, mutlaka e, oradan bir virüsü alma ihtimali var. Yine şu kış döneminde tokalaşma belki ama sarılıp öpüşmeyi özellikle risk gruplarında e, yapmamak gerektiğini söyleyeceğim.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Meral Sönmezoğlu ile birlikteydik. Bu salgın ve son vakaları konuştuk. Yeniden görüşmek üzere hocam.
İyi akşamlar.